Herkese yeniden merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber tekrardan gizemli takı kavanozu açtığımız bir video ile karşınızdayım. Ama bu gizemli takı kavanozu benim için birazcık daha farklı. Takipçimden aldığım bir gizemli takı kavanozu aslında. Şöyle söyleyeyim, YouTube yorumlara baktığımda geçenlerde bir takipçim bana ulaştı. Ve işte dolapta işte takı kavanozu satıyorum, işte almak ister misin tarzındaydı. Güzelce kendisiyle sohbet ettikten sonra uygun bir fiyata takılarını almış oldum. Bakalım içerisinden neler çıkacak. İlkdoğu için özel ilandır dediği için de beni gerçekten çok heyecanlandırdı. İçinde ne olduğunu bilmeden aldım. Normalde böyle fotoğrafları kaydedip içinde neler olduğunu bazen bilerek almıştım zaten bir önceki takı kavanozu açma videolarımda. Ama bu sefer içinde ne çıkacağını asla bilmiyorum. Tamamen sizinle beraber açacağız. Öncelikle bence bununla başlayalım. Sonra da bu güzel tatlış kutuyu açalım. Bakalım içinde neler var. Şöyle makasımı getirdim. İçinde ne olduğunu hiç bilmiyorum. Ama sadece şey, bana demişti ki kendisi işte kıkırdak küpe kullanıyor musun? Ben de demiştim ki hayır, kıkırdak küpe kullanmıyorum. Onun yerine kolye ucu koyabilirsiniz demiştim. Bakalım. Aa. Ay şunun güzelliğine bakın. Dur bakayım neler var burada. Bir dakika. Aa, bir saniye. Burada şey yazıyor, tamam. Severek takip ediyorum. Adımı söyleme. Sana özel bir satış. Güzel günlerde kullan. Ya çok teşekkür ederim. Sanırım burada da galiba hediye var. Önce hediyeyi açalım bence. Çok tatlı görünüyor. Tamam, adını söylemiyorum ama sen kim olduğunu zaten biliyorsun. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Anı kutuma yerin hazırdır. Teşekkür ederim. Benim için gerçekten çok değerli. Şöyle bakalım. Aa, kırmızı. Koç burcu kırmızıyı sever. Hatta gelin takalım. Şöyle bir tane bilekliğimiz var ipli. Bu şekilde. Şöyle kırmızı çok tatlı. Bence şu anda kıyafetimle de uyumlu. Bakalım şöyle bir tane kelepçe çıkıyor. Şunu merak ettim. Ve bayağı da gösterişli. Ben bunu nasıl açacağım? Aa, böyle bakın. Şu şekilde görünüyor. Böyle. Şunu bir açalım. Yani inşallah bileğim olur. Var. Çok güzel de duruyor. Ay çok güzel. Çok teşekkür ederim. Bakın bu şekilde duruyor. Çok güzel. Gerçekten çok güzel bir parça. Bir şey diyeyim mi? Çok da şık ya. Ay güzelmiş. Ben bunu çok beğendim. Sonra bir tane şöyle bir tane kolyemiz var. Hemen takalım. Aa, makyajım bozulacak. Şöyle bakalım. Kolyemiz de bu şekilde duruyor. Bu da gerçekten güzel. Ya yorumlarda şey görüyorum. Ay bunu mu beğendin falan diyorsunuz. Yani beğendim ya, ben e, seviyorum yani, her tarzda takabilirim. Sorun değil yani. Bakmayın şu anda mesela işte yoğun tempo çalışmasam ve tüm zamanımı YouTube'a ayırsam yedi yirmi dört sizlere video çekerim. Ancak bir şekilde hem kanalımı hem de kendi hayatımı bir şekilde ilerletmeye çalışıyorum. Hani yoksa ben de böyle işte konsept videolar çekmek isterim. İşte takma saçlar alayım, peruklar alayım, böyle tüm zamanımı YouTube'a ayırayım ama şu anda hayat koşuşturmacım, hayat koşuşturmacamın içerisinde çok da fazla YouTube'a vakit ayıramıyorum.
Ama bir gün gelecek belki bunlarla konsept videolar çekeriz. Şimdi bu da güzelmiş. Bakın şöyle. Şöyle bir kolye. İkisini de hatta şöyle görebilirsiniz. Ay bir şey mi? Çok güzelmiş. Bunu aslında böyle siyah halter yaka üstümde bile giyebilirim. Bu da bu şekilde duruyor. Zevkler ve renkler tartışılmaz derler. Evet, tartışılmamalı bence. Ben seviyorum. Bir tane tokamız var bu şekilde. Bu da güzel, kullanılır. Çocukken çok takardım zaten. O yüzden kullanırım. Şurada bir tane, ay çok güzel. Bakın şöyle ipli bir ucunda deniz kabuğu var. Bunu hemen takmak istiyorum. Şu şekilde. Bir dakika. Ah. Bakın bu da bu şekilde duruyor. Genelde videolarda hepsini size göstermeye çalışıyorum. Bakın bu da böyle. Tek başına da kullanabiliyorum. Bir şey mi? Şu, şu çok zarif duruyor ya. Çok farklı. Böyle bohem, çok değişik bir havası var. Bakın burada bir şey var böyle. Şöyle bir kolyemiz var. Bunu takmayayım. Şimdi hepsini sığdıramayacağım galiba. Ya da takayım ya. Hadi sizi mi kırayım? Bakın bu da bu şekilde duruyor. Ay bir şey diyeyim, bu da gerçekten çok güzel duruyor. Bakın bunlar da böyle. Gerçekten çok tatlı ve çok zarifler. Sonra burada bir tane şöyle bir kolyemiz var. Şimdi yalan yok. Bu benim tarzım değil. Ama takılabilir mi? Takılabilir. Neden olmasın? Bakalım nasıl duracak. Şöyle. Yo, ben bunu yine kombinlerim ya. Niye ön yargılı yaklaştım ki? Bu da gayet kombinlenebilir bence. Bakın bu şekilde duruyor. <laughs> Sonra bir tane de şöyle bir kolyemiz var. Bu da böyle boncuklu bir kolye ama lastikli mi bu? Yo. Ha. Ya da ben bunu bileklik olarak da kullanabilirim. Evet, şöyle bileklik olarak düşünün. Şöyle olabilir. Bunun çünkü herhangi bir şekilde klipsi yok. Açma kapama yeri yok. Sonra burada bir tane daha şöyle bir şey var. Bu da şu kolyenin yeşil olanı. Bu da güzel. Sonra burada bir tane kese var. Bu kesenin içerisinde yüzük mü bu? Aa, bir dakika. Şöyle bir yüzük var. Ay böyle bir yüzüğüm hiç yoktu. Bakar mısınız? Çok tatlı. Ay bir şey değil mi? Gönlüm ister ki böyle tüm takı kavanozlarını. Aa, bu da çok zarif. Şu parmağım olmayacak ama şöyle gösterebilirim. Bakın bu da bu şekilde. Ben bunu görmüştüm biliyor musunuz dolapta bazı satıcılarda. Bakın bu da bu şekilde durdu. Yüzükler bu şekilde. Ve küçük de bir kesenin içinde göndermiş satıcı. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok naziksin. Şimdi hemen gelin diğer takı kavanozunu açalım. Ay takı kavanozu diyorum ama şey, takı kutusu işte. Şöyle zarar vermek istemiyorum. Çünkü ana kutuma koymak istiyorum. Bu benim için çok kıymetli. Keşke böyle var ya tüm takipçilerimin böyle sattığı takı kavanozlarını alabilsem. İnşallah bir gün kanalımız çok yüksek yerlere gelir de gerçekten sizlerden böyle aldığım hediyeleri açmak isterim. Ay şaka ama Umarım beğenirsiniz Doğu. Ya tabii ki beğenirim ya. Siz beni düşüneceksiniz de ben hiç beğenmez miyim? Canlarım. Bakın burada şöyle stickerlar var. Anime karakterleri bu şekilde. Ay çok kibar. Buradan böyle anime karakterleri var. Şöyle bir sürü sticker var. Bakalım şurada şöyle küpe var. Ay bakın bu da güzel. Ama bunlar galiba şey mi acaba? Üçlü böyle takanlar için mi? Olsun yani. Ben yine de şöyle mesela birini tek takıp böyle tek kulağımı takabilirim. Mesela öyle kullanabilirim. Bakın. Bunlar da bu şekilde görünüyor. Şöyle görebilirsiniz. Ay sesim yine gitti var ya. Gitti benim sesim. Şuna bakalım. Şöyle bir kolye ucumuz var anahtar şeklinde. Bu da güzel. Zaten şey kendisiyle konuşmuştuk ve demiştim hani ben kıkırdak küpe kullanmıyorum. Onun yerine kolye ucu koyabilirsin demiştim. Bu da şöyle bir kolye ucumuz. Ay yıldızlı. Çok güzel kesinlikle. İstiyorum. Ya bir şey diyeyim mi? Ben böyle soğuk algınlığına geçince benim enerjim öyle bir düşüyor ki size. Yani anlatamam. Gerçekten yok böyle bir enerji düşüklüğü. Şurada bir tane kolye mi bu? Yusufçuk mu? Yo, melek. Aa, melek kolyesi bu. Bir dakika. Heh, tamam. Bakın şöyle bir. Umarım görebilirsiniz. Bakın şöyle bir melek kolyesi var. Duruşunu da şöyle göstereyim. Bakın bu da böyle duruyor. Şimdi hepsini takacağım ama zaten hepsini yeteri kadar taktım. O yüzden bu da bu şekilde. Bakın bu da gerçekten çok güzel. Ay bir tane daha yüzük gördüm. Ay ama bu çok güzel. Ama hangi parmağım olacak? Bunu da şuna takayım bence. Şöyle. Çok güzel. Şuna bakın. Böyle hiç farklı hiç yüzüğüm yoktu biliyor musunuz? Hatta bu ikisini şöyle okula getireceğim. Şöyle okula takmak istiyorum. Ay çok güzel. Şuna bakın. Bakın bu bu şekilde. Bu da böyle. Şu şekilde duruyor. Ay gerçekten çok tatlı. Çok bohem böyle değişik bir havası var. Sonra burada bir tane daha var. Şöyle bir kolyemiz. Bunun ucunda da çok tatlı minik bir yıldız var. Bakın bu da bu şekilde. Şöyle görebilirsiniz. Bunu takmak istiyorum. Merak ettim nasıl durduğunu. Acaba şunları bir çıkartsam mı? Ama hiç çıkartmak da istemiyorum ya. Bunlar çok hoşuma gitti benim. <laughs> O zaman ne yapayım biliyor musunuz? Şu ikisini çıkartayım. En azından şunun da duruşunu bir görmek istiyorum. Umarım görebilirsiniz. Bakın şöyle. Çok zarif, çok kibar. Şöyle incecik bir şöyle kolyemiz var. Bu da gerçekten çok güzel.
Şurada
Küçük bir paket içerisinde bir kolyemiz veya bilekliğimiz var. Bakalım buna da. Ay çok seviyorum ya. Var ya böyle sabahtan akşama kadar sanırım takı kutusu açabilirim. Gerçekten ne hastalık kalıyor ne bir şey. Şunu size söyleyeyim mi? Çalışan insansanız yani böyle çalışıyorsanız Hasta olduğunuzda bile nasıl diyeyim dinlenmeye pek vaktiniz yok. Çünkü sizi döndürecek eleman yok ve ayakta hastalığınızı geçirmek zorundasınız. Ve bir şekilde hem çalışıyorsunuz hem de hastalığınızı geçirmeye çalışıyorsunuz. Bugün ben mesela kasada çok zorlandım. Ama bu sohbet e, şeyinin konusu, sohbetli makyajın konusu, bu videonun konusu değil o yüzden. Aa, aa bu kırılmış mı? Bir dakika. Bunu anlamadım şu anda, ya da bu böyle mi? Acaba bu şey mi? Şöyle içinden mi geçiriyoruz ki bunu? Dur bakayım. Bunu buradan aldım. Ben bir tane böyle Pinterest demeyeyim de Kore tarzı bir şey görmüştüm. Bu herhalde onlardan acaba. Onlardan mı acaba? Bakayım. Evet, sanırım böyle. Aynen. Galiba böyle bir şey olması lazım. Siz bence dediğimi anladınız. Şu an çok karışık oldu ama. Şu şekilde. Sanırım bu şey böyle işte dekolteli kıyafetlerde falan hani giyilen giyiliyor ya böyle, nasıl diyeyim, Y kolye diyorlar mesela. Bu da sanki az öyle gibi. Şöyle içinden geçiriyorsunuz ve böyle duruyor. Farklı ve değişik, güzel. Beğendim. Şuna bakalım. Şöyle doğal taş galiba bu. Bakın bu da bu şekilde. Bu da gerçekten çok güzel. Şöyle turuncu renklerinde. Sonra bir tane burada sanırım bilekliğimiz var. Hemen buna bakmak istiyorum. Takıların hepsi bir... Ay çok güzel. Ben böyle kelebekli şeyleri de çok seviyorum. Bunu hemen deneyeceğim. Bir dakika. Şuradan şöyle. Ama bir şey diyeyim mi? Favorim şu. Yani bilmiyorum, ben böyle ağır şeyleri çok seviyorum. Ve bileğime tam oldu gerçekten. Çok güzel, çok zarif. Şuradan hemen deneyeceğim. Takamıyorum şu anda. Tek başıma şu an takmak zor. Yani tel tokam olsa takardım ama siz şöyle görün bakın. Bu da gerçekten çok güzel. Bakın çok tatlı ya. Bir tane de şurada şöyle bir kolye ucumuz var. Bu da yine melekli bir kolye ucu. Bu şekilde görebilirsiniz. Bir tane de burada şöyle bir ipli bilekliğimiz var. Bakayım, bileklik galiba değil mi? Aynen. Şöyle pembe ipli. Spor takıları da çok seviyorum zaten. Bakın bu da bu şekilde. Şöyle hemen göstereyim. Aynen. Bakın bu da böyle duruyor. Ve son halinde böyle. <laughs> Yine kendimi Hürrem Sultan'a benzeteceğim ama yine olduk bir Hürrem Sultan. Ama bir şey diyeyim mi ya, şuna bir ayrı bir yükseldim ya. Bilmiyorum. Hiç böyle bir kolyem yoktu. Böyle farklı. Ben böyle farklı değişik şeyleri çok seviyorum biliyor musunuz? Hatta size ufak bir anımı anlatayım. Niğde'de geziyorum. Bir tane yer buldum böyle ama çok böyle bohem takılar, böyle çok nasıl diyeyim, nostaljik demeyeyim de böyle farklı takılar var. Ama fiyatı o kadar pahalı ki yani şu kolye mesela dört yüzden falan başlıyor. dört yüz, beş yüz. Ama benim de içimde var yani öyle abidik gubidik değişik şeyleri çok seviyorum. Ama bu biraz bana onu hatırlattı ve çok mutlu oldum gerçekten. Şöyle. Siz ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Siz olsaydınız takar mısınız? Lütfen yorum yazmayı unutmayın. Şu yüzükler de çok güzel.
Hatta bunları şey takı kavanozuma, takı kavanozum diyorum, takı kutuma koyayım. Bunları okulda kombinleyebilirim böyle mesela, hatta şu ikisini götürüp şöyle bohem tarzında böyle okula böyle farklı kombinlerle de gidebilirim. Çünkü son yılım kaldı. O yüzden böyle güzel güzel vakit geçirmek istiyorum. Tadını doyasıya çıkarmak istiyorum. A G S stresini unutup aslında tadını çıkardığım bir dördüncü yılı yaşamak istiyorum. Benim için çok heyecan verici bir serüven başlıyor aslında. Zaten çok az kaldı. Okullar da açılıyor. Çok duygusalım ama dostlar. Bu videomuz da bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu takı, bu takıları bana gönderen değerli takipçime de çok teşekkür ederim. E, sadece şunu belirtmek isterim. Ufak bir yanlış anlaşılma oldu. E, kargo ücretini ben aslında ödememiş oldum ama şöyle bir şey. Aldığım satıcıda bir tane edebiyat kitabı vardı Ömer Seyfettin'in. Ben zaten edebiyat hani okuduğum için tabii ki nerede bir edebiyat kitabı görsem ve ilgimi çeken bir kitap görsem onu alıyorum. E, Buradan da onu belirtmek isterim. Orada bir yanlış anlaşılma olmuş. Ben sadece kargo ücretini bedavaya almak için o kitabı almamıştım. Aslında edebiyatı sevdiğim için o kitabı gördüm ve Ömer Seyfettin'le ilgili elimde herhangi bir kitap olmadığı için seçme, Ömer Seyfettin'den seçme hikayeler sanırım aldım galiba. Ve kendimi geliştirmek istediğim için o yüzden çok hoşuma gitmişti. Onu aldım. Burada bir yanlış anlaşılma olduğunu düşünüyorum. Bunu buradan değerli takipçime de belirtmek isterim. Ben edebiyatla ilgili ne zaman bir şey görsem zaten al- alıyorum yani. Çünkü hani kendimi geliştirmek istiyorum ve şöyle bir şey, edebiyat kanalı kuracağımı söylemiştim. Ancak şunu da belirtmek isterim. Edebiyat kanalı kurmak için şu an yeterli bir vaktim yok. Şunu da belirtmek isterim. Normalde edebiyat kanalını kuracaktım aslında bu yaz ama sanırım nasip olmayacak. Çünkü gerçekten yoğun çalışıyorum ve gerçekten yoruluyorum. Ancak edebiyat kanalını açmam için araştırmalar yapacağım. Kendime şöyle bir, bir bütün günü ayırmam lazım. Hani ondan dolayı belki mezun olduktan sonra, yani inşallah Allah nasip ederse seneye belki kurabilirim. Ya da bilmiyorum, belki okul okuldayken edebiyat kanalını kurabilirim. E, o konuda çok emin değilim. Zaten bu konuda birkaç tane fazla tepki de aldım aslında. Hani ne gerek var kuruyorsun falan. Bir tane yorum gördüm. sekiz net alan bir insan işte edebiyat kanalımı kurar diye. Şunu söylemek istiyorum. O sekiz net alan kişi şu anda dörde geldi, biliyor musunuz? Yani ve bir tane daha yorum gördüm. Evet, siz benim mezunluk sürecimi sadece YouTube'a yansıttığım kısmını gördünüz. Geri kalan kısmını görmediniz ama ben o mezunluk sürecinde çok fazla mücadele verdim kendi hayatımla ilgili. Ve gerçekten inanılmaz zordu. Hani ondan dolayı evet sekiz net almış olabilirim ama siz o sekiz neti otuz sekiz net olarak görün. Çünkü gerçekten onu hak ediyordum ben ama olmadı. Hani bazen bazı şeyler elinizde de, elinizde değildir. Kaldı ki sosyal medyada sadece gördüğünüz kadarını yorumlayabilirsiniz. Bilmediğiniz şeyler hakkında aşırı derecede böyle olumsuz yorum yapmak pek hoş değil bana göre. Hani bunu da belirtmek isterim. Ama bakarsınız o sekiz net alan kişi inşallah mezun olup öğretmen olur.
Ee, bakalım e, çünkü bu zamanda çok fazla hani linç almıştım. Demek ki sekiz net aldığımı biliyorsunuz. Beni herhalde bir beş yıldır takip ediyorsunuz demektir. Umarım daha güzel kanalımızın geliştiğini de hep beraber buradan görürüz diyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. Tekrardan takipçime bu güzel e, hediyeler için çok teşekkür ederim. Gerçekten benim için çok güzeldi. E, açmak da çok keyifliydi ve çok da severek inşallah kullanacağım. Hatta dediğim gibi şu ikisini okula götürüp okulda bununla mesela böyle kombinler yapmak istiyorum. Belki buna böyle bir tane doğal taş bir kolye de alabilirim. Onu da bence çok güzel olabilir. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok öpüyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.